Rüyada kar görmek, kişinin içsel bir yolculuğa çıktığını gösterir. Kar, ruhsal bir arınma ve yenilenme sürecini simgelerken, aynı zamanda duygusal durgunlukları da ortaya çıkarabilir. Bembeyaz kar tabakası, huzur arayışının bir ifadesidir. Ancak yalnızlık hissini de beraberinde getirebilir. Rüyanın detayları, karın nasıl düştüğü, nerede olduğu ve kişinin hissettikleri bu sembolün anlamını derinleştirir. Her bir kar tanesi, içsel dünyamızda saklı duyguları gün yüzüne çıkaran birer mesaj gibidir. Kar yağışı görmek, yenilenme, içsel temizlik ve zihinsel ferahlık anlamına gelir. Karla kaplı yollar, yavaş ilerleyen ama emin adımlarla süren bir hayat yolculuğunu simgeler. Karın altında kalmak, duygusal bastırılmışlık, içe kapanma ya da geçici donukluk halini gösterir. Erimiş kar görmek, sorunların çözülmesi, duygusal yüklerden kurtulma ve içsel açılma anlamına gelebilir. Kar fırtınası, kaotik duygular, zihinsel karmaşa ya da dışsal zorlukların baskısıdır. Pozitif çağrışımlar. Karın yağışını izlemek, içsel huzur, durulma ve teslimiyetin işaretidir. Karla oynamak veya yürümek, masumiyet, neşe ve ruhsal yenilenme anlamına gelir. Güneş altında parlayan kar, ilahi aydınlanma, umut ve ruhsal berraklık sembolüdür. Kar yağarken kendini güvende hissetmek, hayatta sabit kalabilme ve içsel istikrarın göstergesidir. Bu rüya, içinde bulunduğun duygusal dönemi daha sade, daha huzurlu ve daha bilinçli şekilde yaşama arzusunu yansıtıyor olabilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Kar altında kaybolmak ya da yürüyememek, hayat yolculuğunda yön kaybı, içe kapanma ya da motivasyon eksikliği anlamına gelir. Kirli kar görmek, ruhsal karışıklık, bastırılmış öfke ya da bozulan bir saflık duygusunu simgeler. Soğuk karla üşümek, duygusal mesafe, yalnızlık hissi ya da çevrenizdeki ilgisizlik hissini gösterebilir. Kar fırtınasında savrulmak, hayattaki kontrol kaybı, stres ve duygusal kaos anlamına gelir. Bu rüya, duygusal anlamda kendinizi toparlamanız, içsel dengeye yönelmeniz ve yavaşlamaktan korkmamanız gerektiğini işaret ediyor olabilir. Psikolojik yorum. Rüyada kar görmek, psikolojik olarak duyguların dondurulması, içe çekilme ya da öz farkındalık süreciyle ilişkilidir. Kar, bastırılmış duyguların sembolü olabilir. Karla kaplı bir manzara, kişinin duygusal izolasyonu veya bilinçli bir inziva isteğini gösterir. Karla yürümek, zorluklara rağmen sakin ve kararlı bir şekilde ilerleme isteğinin ifadesidir. Kar altında bir şeyler aramak, bastırılmış bir duyguyu keşfetme veya içsel bir boşluğu doldurma arzusudur. Bu rüya, içinizde biriken duygulara alan açmanız ve kendinizle baş başa kalmaktan çekinmemeniz gerektiğini fısıldıyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum.
Rüyada kar görmek, İslami kaynaklara göre arınma, günahların temizlenmesi ve ruhun saflaşmasıyla ilişkilendirilir. Kar yağarken dua etmek, içten gelen tövbenin kabul olacağına dair bir işarettir. Temiz kar, Allah'ın rahmeti ve ilahi huzurun sembolüdür. Tasavvufta kar, nefsin susturulması, kalbin sadeleşmesi ve ruhun sessizliğe bürünmesidir. Karın içinde bir şey bulmak, içsel hakikati arama ve manevi gerçeğe yaklaşma sürecidir. Bu rüya ruhunu arındırma, geçmişten temizlenme ve manevi derinleşmeye yönelme zamanının geldiğini hatırlatıyor olabilir. Rüyada kar görmek, içsel durulma, ruhsal arınma ve bazen de duygusal donuklukla ilgilidir. Bu rüya, size durgunluk bazen bir korunmadır, sessizlik de bir mesajdır diyebilir. Ruhunuza alan tanıyın, sadeleşin ve huzura yaklaşın. Siz rüyanızda karı nasıl gördünüz? Yağarken miydi, yerde miydi, fırtına mıydı? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.